Merhaba, kanalıma ve videolarıma hoş geldiniz. Umarım çok iyisinizdir. Boğa burcunun tarot açılımını yapacağız. Bakalım Boğa burcu bize neler söyleyecek, nasıl mesajlar verecek. Evet, güç kartı, Tılsım Prensi, Kılıç Beşlisi. Şimdi çok böyle güzel bir güce geleceksiniz. Elinize öyle bir fırsat geçecek ki tam, tam da istediğim gibi diyeceksiniz ve çok mutlu olacaksınız. Fakat sizi çok kıskanan, etrafınızda, yanınızda, yakınızda gezen birinden nankörlük görme durumunuz var. Çok kıskanç arkadaşlar. İşte kıskançlık da çok tehlikeli bir duygu burada. Bu kişiye dikkat etmeniz öneriliyor. Güce gelmeyin, kazanmayın diye arkanızdan konuşabilir, kötü konuşabilir, olumsuz sözler söyleyebilir. Sizi çok kıskanıyor. Evet. Tılsım ikilisi, kupa onlusu, değnek üçlüsü. Tılsım ikilisinde devran dönmüş ve burada sistem devreye girmiş arkadaşlar. Ve burada da kupa onlusuyla mutlu bir aile ve yuva kurmaktan, mutlu olmak istemekten bahsediliyor. Ve size arkasını dönüp giden, uzaklardan sizi düşünen, aklında fikrinde olduğunuz biri var arkadaşlar. Sizi düşünen biri diyor ki ben ne olduysa oldu. Size belki blöf yaptı, bıraktı gitti. Acaba arkamdan gelecek mi diye gitmiş, bakmış ki gelmiyor. İşte bu devran bu yüzden dönmüş. Ektiğini biçmiş. O gelecek arkadaşlar. Ve diyecek ki ben senden başkasıyla mutlu olamam. Evet arkadaşlar. Kupa ikilisi, değnek dokuzlusu, tılsım kraliçesi. Kupa ikilisinde konuşmak, görüşmek, buluşmak, anlaşmak, barışmak, gönül almak var. Ve burada uzun bir süredir kendi alanından çıkmayan bu kişi bunu yapsam mı yapmasam mı diye korku kaygı içerisinde. Çünkü hatalı olan kişi bu ve burada bir eril görüyoruz arkadaşlar. Sizin gönlünüzü alması gereken, hatasını tamir etmesi gereken kendisi. Ve siz kendi ayakları üzerinde duran, güvenilir ve maddi olarak hiç kimseye ihtiyacı olmayan birisiniz. Kupa üçlüsü, kupa dokuzlusu ve kupa yedilisi arkadaşlar. Burada Hayal ettiğiniz bir şey var ki hayal ettiğiniz şey her neyse en büyük istek ve dileğiniz. Ve bunu hep hayal ediyorsunuz ama sonunda bir kutlama var. Bir hayaliniz gerçekleşiyor arkadaşlar. Hayal ettiğiniz bir şey gerçekleşiyor ve uzun bir süredir hayal ettiğiniz bir şey bu. Duygusal bir şey olur, maddi bir şey olur ama kupalar daha çok duygusal bir durumdan bahseder. Ama hani sevinmeyi de anlattığı için her türlü okudum. Her şey olabilir. Şu anda beni sevindirecek şey nedir diye düşünün. Ona göre bunu alıp kabul edin arkadaşlar. Bir hayaliniz gerçekleşecek. Hatta hayalinizin ötesinde şeyler gerçekleşecek. Çok güzel kutlamalar yapacaksınız ve mucize kartıdır kupa dokuzlusu. İnanamayacaksınız. O kadar şaşıracaksınız. Umarım birçoğunuza uyar. Yıldız kartı, kılıç altılısı ve dünya kartı. Yıldız kartı iyileşmek istemekten ve kadersellikten bahseder. Sıkıntılarım gitsin, gitsin. Hani bir şans daha, bir şansım daha olsa da buralardan gitsem nereye? Uzaklara bakın. Dünya kartı yurt dışını da anlatır. Yurt dışına gitmek, şehirler arası bir yere gitmek ama artık mecbur kalmışsınız yani bir de mecburi bir gidiş ve bu gidişi yapacaksınız. Burada denize kıyı olan bir yer, şehirler arası ve ülkeler arası bir yeri de anlatır. Bu da aynı şekilde uzakları anlatır. Şansınız işleyecek arkadaşlar. Evet. Kılıç dokuzlusu, kılıç ikilisi ve kılıç sekizlisi. Kılıç dokuzlusu en büyük pişmanlık kartlarından biridir. Çok pişmanım, keşke yapmasaydım dediğiniz bir durum var. Ve burada keşke yapmasaydım, ben ne yaptım dediğiniz ve gece uykusuzluğu yaşadığınız bir durumdan bahsediyor. Kılıç ikilisinde de önümü göremiyorum, ne yapacağımı da bilemiyorum diyor olabilirsiniz. Böyle bir şey yaşadıysanız kılıç sekizlisiyle elim kolum bağlı bir şey yapamıyorum dediğiniz bir şey yaşıyorsunuz. Şimdi burada kişi kendi kafasında büyüttüğü bir durum olabileceği gibi hani çıkamıyorum, nasıl yapacağım, yol arıyor bulamıyorum. Bu da olabilir. Bazılarınızda gerçekten hapislik bir durum vardır. Hani çıkarsam önümü görürüm ama çıkamıyorum ki, bu sıkıntıdan bir türlü çıkamıyorum dediğiniz bir şey de olabilir. İkincisi, hani belki istemeden bir olayın içine girdiniz ve böyle gerçekten eliniz kolunuz bağlandı, bir hapislik durumu yaşadınız ve çok pişman oldunuz ya da çok büyük bir borcun içine girdiniz ve önümü göremiyorum, çok sıkıntı çekiyorum dediğiniz bir durum var. İnşallah yolunuz açılır, şansınız açılır ve önünüzü görürsünüz. Çok sıkıntılı bir kart çıktı arkadaşlar.
Evet, tılsım beşlisi, büyücü kartı, tılsım dörtlüsü. Burada bir ayrılık olmuş. Bu bir ayrılık arkadaşlar. Bir partnerden ayrılık olabilir. Eş de burada bir boşanmadan da bahseder. Ve diyor ki ben bir iletişim kuracağım. Her şeyi olumluya götüreceğim. Seninle bir konuşacağım. Çünkü buradaki kişinin gerçekten bunları yapacak potansiyeli var. Diyor ki ben seni kaybetmek istemiyorum. Partnerseniz de bu ayrılığın bitmesini istiyor. Eşseniz de bu boşanmadan vazgeçmeniz isteniyor arkadaşlar. Kılıç ası, asılan adam, kılıç prensi. Kılıç aslında böyle yepyeni bir başlangıç yapmak istemek var ama böyle kılıç gibi pasından kirinden arınıp sıfırdan başlamak. Eski huylarını bırakmak, eski dönemi tamamen bitirmek ve asılan adamla bunu uzun bir süredir düşünüyorsunuz ve bununla ilgili bir merak, bir stoklama var arkadaşlar. Yepyeni bir başlangıç yapmak istiyorsunuz ve aklınızda fikrinizde olan biri, onu düşünüyorsunuz, onu merak ediyorsunuz ve burada kuşlar diyor ki ondan uzaktan da olsa haber alıyorsunuz. Sosyal medya olur, ortak tanıdığınız kişiler olur. Burada haber almak var. Evet, şuraya bir kart seçelim. Bakalım ne oluyor? Dualara geçmişsiniz. Yanımda başkası, aklımda sen ve yeni uyandım diyorsunuz. Bakın bu da bir uyanıştır beklerken bu da. Ve diyor ki bu ayrılık bitsin, yepyeni bir başlangıç yapalım. Yeniden birbirimize bir şans verelim diyor. Evet. Uyumlandıysanız sevgiyle alıp kabul edin. Videolarımı beğenip abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.